Gözleriniz eskisi gibi değil mi, okumakta zorlanıyor? Uzaktaki yazıları seçemiyor musunuz? Belki de araba kullanırken karşıdan gelen ışıklar sizi daha çok rahatsız ediyor. Eski parlaklığını yitirmiş gibi hissediyorsunuz. Yaş ilerledikçe görme yeteneğimizdeki bu değişimler. Hepimizin aklına acaba görme yeteneğim giderek mi azalıyor, göz sağlığımı nasıl koruyabilirim gibi soruları getiriyor. Değil mi sabah uyandığınızda dünyayı bulanık görmek? Sevdiklerinizin yüzündeki ince çizgileri net seçememek. Bağımsızlığınızı kaybetme korkusu. Bunlar pek çok kişinin sessizce yaşadığı, derinden hissedilen endişeler olabiliyor. Ancak ya size? Mutfağınızda bulunan sıradan görünen ama aslında gözlerinizi adeta kalkan gibi koruyabilecek 3 küçük sırrın olduğunu söylesem, evet. Doğru duydunuz. Bu videoda görme yeteneğinizi doğal yollarla destekleyebilecek, retinanızı güçlendirecek o 3 mucizevi tohumu adım adım inceleyeceğiz. Size sadece ne olduklarını söylemekle kalmayacak. Aynı zamanda onları günlük hayatınıza nasıl kolayca dahil edebileceğinizi, en verimli şekilde nasıl kullanabileceğinizi de anlatacağım. Sakın videoyu yarıda bırakmayın. Özellikle sona sakladığım bir bilgi var ki, eminim sizi çok şaşırtacak ve göz sağlığınız için yepyeni bir kapı aralayacak. Hazırsanız gözlerinizi doğal yollarla güçlendirme yolculuğumuza başlayalım. Hadi gelin, ilk tohumumuzla başlayalım. Bu tohum, binlerce yıldır var olan, ancak son dönemde faydalarıyla yeniden keşfedilen bir mucize, keten tohumu. Türk mutfağında belki çok aktif bir yeri olmasa da, Anadolu'nun bazı bölgelerinde kuş yemi olarak da bilinen ve eski zamanlardan beri şifa niyetine kullanılan bir tohum bu. Keten tohumunun göz sağlığımız için neden bu kadar önemli olduğunu merak ediyor musunuz cevap? İçerdiği zengin omega 3 yağ asitlerinde gizli, özellikle de alfa-linolenik asit yani ALA, omega 3'ler. Vücudumuzun kendi başına üretemediği, dışarıdan almamız gereken esansiyel yağ asitleridir. Gözlerimizdeki retina, yani ışığı algılayan ve beyne sinyal gönderen o hassas tabaka, yoğun miktarda omega 3 yağ asidine ihtiyaç duyar. Omega 3'ler gözlerinizdeki iltihabı azaltmaya yardımcı olur. İltihap, yaşa bağlı makula dejenerasyonu ve kuru göz sendromu gibi pek çok göz hastalığının temelinde yatan bir faktördür. Düşünsenize, gözleriniz sürekli bir çalışma halinde. Her an ışığa, rüzgara, ekranlara maruz kalıyor. Bu da zamanla küçük iltihaplanmalara yol açabilir.
Keten tohumundaki omega 3'ler işte tam da bu noktada devreye giriyor. Gözlerinizdeki bu yorgunluğu ve iltihabı nazikçe sakinleştiriyor. Adeta bir şifa eli gibi dokunuyor. Kuru göz sendromu yaşayanlar bilir. Gözlerdeki yanma, batma hissi, sürekli gözyaşı damlası kullanma ihtiyacı ne kadar rahatsız edicidir. Keten tohumundaki omega 3'ler. Gözyaşı filminin kalitesini artırarak ve göz yüzeyindeki kuruluğu azaltarak bu rahatsız edici semptomların hafiflemesine yardımcı olabilir. Tıpkı kurumuş bir toprağı suya doyurmak gibi. Keten tohumu da gözlerinizin nem dengesini destekler. Peki, bu minik tohumları günlük rutininize nasıl dahil edeceksiniz? Aslında çok basit. Sabah kahvaltılarınızda yoğurdunuza, yulaf ezmenize veya smoothie'nize bir tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz. Çorbalarınıza, salatalarınıza serpiştirmek de harika bir fikir. Önemli olan, öğütülmüş olarak tüketmek. Çünkü bütün keten tohumları vücudumuz tarafından tam olarak sindirilemeyebilir ve faydalarından tam olarak yararlanamayız. Mutfakta küçük bir kahve öğütücünüz varsa, tohumları taze taze öğütüp kullanmak en iyisidir. Böylece içindeki değerli omega 3 yağ asitlerinin oksitlenmesini önlemiş olursunuz. Öğütülmüş olarak aldığınızda ise mutlaka koyu renkli, hava almayan bir kapta ve buzdolabında saklamalısınız. Tıpkı zeytinyağı gibi. Keten tohumunun da ışık ve havayla teması faydalarını azaltabilir. Bir komşumuz vardı. Gözleri yaşlılıkla birlikte epey bozulmuştu. Okuyamıyor. Televizyon izleyemiyordu. Doktoru keten tohumunu öğütülmüş olarak yoğurduna eklemesini tavsiye etti. İlk başlarda çok inanmasa da, "Ne kaybederim ki?" diyerek başladı. Birkaç ay sonra televizyon izlerken daha az zorlandığını, hatta bazen gazete başlıklarını bile okuyabildiğini fark ettiğini söyledi. Bu küçük değişiklik onun hayat kalitesini nasıl da artırmıştı. Keten tohumu sadece gözleriniz için değil, aynı zamanda sindirim sisteminiz, kalp sağlığınız ve hatta cildiniz için de sayısız fayda sunar. Düzenli tüketildiğinde bağırsak hareketlerini düzenlemeye yardımcı olur ve genel bir rahatlama sağlar. Kan şekerini dengelemeye, kötü kolesterolü düşürmeye katkıda bulunabilir. Bütün bunlar da genel sağlığınızı destekleyerek gözlerinizin de daha sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Gözlerinize verdiğiniz bu özen sadece görme yeteneğinizi değil, genel sağlığınızı da olumlu etkileyecektir. Unutmayın, Doğa bize ihtiyacımız olan her şeyi sunuyor. Yeter ki onu nasıl kullanacağımızı bilelim. Keten tohumunun bu eşsiz faydalarını kendi gözlerinizle deneyimlemeye hazır mısınız? Keten tohumunun göz sağlığımız için ne kadar değerli olduğunu gördük. Şimdi sıra geldi ikinci mucizevi tohumumuza. Eminim bu tohum da size çok tanıdık gelecek. Ay çekirdeği. Kimimizin çocukluğundan beri vazgeçilmezi. Sohbetlerin, akşam çaylarının eşlikçisi, misafirliklerin olmazsa olmazı, köy kahvelerinden şehir parklarına kadar her yerde karşımıza çıkan o minik, siyah beyaz dostumuz. Ama kaçımız bu lezzetli tohumların gözlerimiz için ne kadar büyük bir hazine olduğunu biliyoruz. Çoğumuz onu sadece keyifli bir atıştırmalık olarak görürüz. Oysa ay çekirdeği, göz sağlığımız için adeta bir güç deposudur. Peki, bu küçük tohumu bu kadar özel yapan ne cevap? İçerdiği E vitamini, selenyum ve çinko gibi güçlü besin maddelerinde gizli. Özellikle E vitamini gözleriniz için kritik öneme sahip. Yağda çözünen güçlü bir antioksidandır. Antioksidanlar vücudumuzdaki serbest radikallerle savaşan kahramanlardır. Serbest radikaller hücrelerimize zarar veren, yaşlanmayı hızlandıran ve hastalık riskini artıran zararlı moleküllerdir. Gözlerimiz, özellikle retina, sürekli olarak ışığa maruz kaldığı için oksidatif strese karşı oldukça savunmasızdır. Güneş ışığı, ekranlardan yayılan mavi ışık, hava kirliliği gibi faktörler gözlerimizde serbest radikal oluşumunu tetikleyebilir. İşte E vitamini tam da burada devreye girerek bu serbest radikalleri nötralize eder ve göz hücrelerinizi korur. Tıpkı paslanan demiri koruyan bir boya gibi gözlerinizin hassas hücrelerini, özellikle de retinanızı zararlı etkilerden korur. Yaşla birlikte artan katarakt ve makula dejenerasyonu gibi ciddi göz hastalıklarının riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Araştırmalar, düzenli E vitamini alımının özellikle yaşa bağlı makula dejenerasyonu, sarı nokta hastalığı riskini önemli ölçüde azalttığını göstermektedir. Düşünsenize, sadece keyifle çitlediğiniz bir avuç ay çekirdeği gözlerinizin uzun yıllar sağlıklı kalmasına yardımcı olabilir. Ay çekirdeği sadece E vitamini ile değil, aynı zamanda selenyum ve çinko gibi minerallerle de doludur. Selenyum, E vitamininin gözdeki etkinliğini artırmaya yardımcı olan bir mineraldir. Çinko ise göz sağlığı için hayati önem taşıyan bir diğer elementtir. Retinadaki birçok enzimin düzgün çalışması için çinkoya ihtiyaç duyulur. Ayrıca A vitamininin karaciğerden retinaya taşınmasına yardımcı olur. A vitamini ise gece görüşümüz ve genel görme keskinliğimiz için olmazsa olmazdır. Yani ay çekirdeği, gözleriniz için adeta bir orkestra şefi gibi çalışır. Farklı besin maddelerini bir araya getirerek tam bir koruma sağlar. Türk kültüründe ay çekirdeğinin yeri apayrı. Ama genellikle kavrulmuş ve tuzlu tüketiyoruz. Oysa göz sağlığımız için en faydalı hali. Çiğ ve tuzsuz olanı. Kavurma işlemi. İçindeki hassas yağları ve vitaminleri kaybetmesine neden olabilir. Tuz ise kan basıncını yükselterek genel sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. Küçük bir avuç çiğ ay çekirdeği. Günlük E vitamini ihtiyacımızın önemli bir kısmını karşılayabilir. Sabah kahvaltınızda yulaf ezmenizin üzerine serpebilir. Ara öğünlerinizde atıştırmalık olarak tüketebilir ya da salatalarınıza ekleyerek hem lezzet hem de sağlık katabilirsiniz. Çocukluğunuzdan kalma o keyifli ay çekirdeği yeme alışkanlığınızı gözlerinizi koruyan bir ritüele dönüştürmek harika olmaz mıydı bir avuç dolusu ay çekirdeği yerken? Aslında sadece damağınızı değil, gözlerinizin hücrelerini de beslediğinizi hayal edin. Ancak önemli bir nokta var: porsiyon kontrolü. Ay çekirdekleri faydalı olsalar da kalori açısından zenginlerdir. Günde bir avuç, yani yaklaşık 30 gram kadar tüketmek yeterli olacaktır. Aşırıya kaçmak yerine düzenli ve ölçülü tüketmek çok daha önemli. Unutmayın, iyi bir şeyin fazlası her zaman daha iyi anlamına gelmez. Şimdi gelelim son ama bir o kadar önemli tohumumuza. Son yıllarda adını sıkça duyduğumuz, sağlık meraklılarının gözdesi chia tohumuna. Belki de daha önce denediniz. Belki de bu da nereden çıktı diye düşündünüz. Ama emin olun, bu minik tohumların göz sağlığınız için sundukları şaşırtıcı boyutlarda. Chia tohumları, keten tohumu gibi omega 3 yağ asitleri açısından inanılmaz zengindir. Hatta bazı türlerinde keten tohumundan bile daha fazla ala bulunur. Bu da onları göz iltihabını azaltma ve retina sağlığını destekleme konusunda çok güçlü bir müttefik yapar. Ancak chia tohumunun asıl farkı su emme kapasitesidir.
Chia tohumları suyla birleştiğinde kendi ağırlığının yaklaşık 10-12 katı kadar su emebilir ve jöle benzeri bir kıvam alır. Bu özellikleri sayesinde hem uzun süre tok kalmanızı sağlar hem de vücudunuzun sıvı dengesine katkıda bulunur. Ki bu da kuru göz sendromu gibi sorunların önlenmesinde önemli bir faktördür. Unutmayın, gözlerimizin yüzeyinin nemli kalması, rahat görmemiz ve enfeksiyonlara karşı korunmamız için hayati önem taşır. Kuru gözler, yaşla birlikte daha sık görülen bir problemdir ve chia tohumu bu konuda size doğal bir destek sunabilir. İçeriğindeki antioksidanlar ise göz hücrelerinizi oksidatif stresten koruyarak yaşa bağlı makula dejenerasyonu ve katarakt gibi hastalıkların riskini azaltmaya yardımcı olur. Ayrıca lif açısından da çok zengin olan chia tohumları, sindirim sisteminizi düzenleyerek genel sağlığınıza katkıda bulunur. Sağlıklı bir sindirim sistemi, vücudunuzun besinleri daha iyi emmesini sağlar. Bu da gözlerinizin ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri daha etkili bir şekilde almasına yardımcı olur. Yani chia tohumu sadece gözlerinize iyi gelmekle kalmaz. Tüm bedeninizi bir bütün olarak destekler. Bu minicik tohumlar adeta bir besin deposu gibidir. Onları kullanmanın en keyifli yollarından biri chia pudingi hazırlamak. Akşamdan süt veya bitkisel sütle karıştırıp buzdolabına koyduğunuzda sabah hazır ve lezzetli bir kahvaltı sizi bekler. Üzerine biraz meyve ve ceviz ekleyerek gözlerinize ziyafet çekebilirsiniz. Ayrıca smoothie'lerinize, yoğurtlarınıza karıştırabilir veya hatta çorbalarınızı koyulaştırmak için bile kullanabilirsiniz. Önemli olan, tohumların sıvıyı emip şişmesine izin vermek. Böylece hem sindirimleri kolaylaşır hem de faydaları daha iyi emilir. Günde 1 veya 2 yemek kaşığı chia tohumu tüketmek genellikle yeterli olacaktır. Chia tohumunu beslenme düzeninize dahil ederken bol su içmeyi de ihmal etmeyin. Çünkü tohumlar vücudunuzdaki suyu emecektir. Bir teyzemiz vardı. Sürekli gözlerinde kuruluktan şikayetçiydi. Damla kullanmaktan bıkmıştı. Chia tohumunu sabahları suyuna karıştırmaya başladı. Birkaç hafta sonra, "Kızım, benim gözlerim eskisi gibi yanmıyor. Sanki daha nemli hissediyorum," dedi. Bu basit ama etkili değişiklik onun günlük yaşam konforunu ne kadar da artırmıştı. Gördüğünüz gibi, bu küçük tohumlar sadece göz sağlığınız için değil, genel sağlığınız için de ne kadar güçlü müttefikler. Onları mutfağınıza davet ederek Kendinize ve gözlerinize büyük bir iyilik yapmış olacaksınız. Peki ya tüm bunları hayatımıza nasıl daha kolay entegre edebiliriz? Tek tek her bir tohumu hatırlayıp doğru miktarda eklemek bazen zor gelebilir. Değil mi? İşte şimdi videonun başında bahsettiğim o sürpriz bilgiye ve tüm bu tohumları bir arada kullanmanın gücüne değineceğiz. Şimdiye kadar keten tohumunun, ay çekirdeğinin ve chia tohumunun göz sağlığımız için ne kadar değerli olduğunu konuştuk. Her biri kendi başına birer kahraman olsa da asıl sihir onları bir araya getirmekte yatıyor. Hatırlıyor musunuz? Videonun başında size bir sürprizim olduğundan bahsetmiştim. İşte o sürpriz. Tüm bu tohumların gücünü tek bir kapta birleştirerek gözlerinize adeta bir süper kahraman karışımı sunmak. Düşünsenize, bir kaşık dolusu bu karışımdan aldığınızda hem keten tohumunun zengin omega 3 yağ asitlerini, hem ay çekirdeğinin güçlü E vitamini ve çinkosunu, hem de chia tohumunun lifini ve antioksidanlarını aynı anda alıyorsunuz. Bu, gözleriniz için yapabileceğiniz en kapsamlı ve en doğal desteklerden biri. Nasıl mı yapacaksınız? Çok basit. Eşit oranlarda öğütülmüş keten tohumu, çiğ ay çekirdeği ve chia tohumunu karıştırın. Örneğin, her birinden yarım su bardağı alıp büyük bir kavanozun içinde harmanlayın. Ay çekirdeğini kendiniz öğütebilir veya çiğ olarak ezerek kullanabilirsiniz. Keten tohumunu ise mutlaka öğütülmüş olarak kullanmaya özen gösterin. Bu karışımı buzdolabında hava almayacak şekilde saklayın ki besin değerlerini kaybetmesin. Her sabah kahvaltıda yoğurdunuza, yulaf ezmenize, smoothie'nize 1 veya 2 yemek kaşığı ekleyebilirsiniz. Salatalarınıza serpiştirebilir veya hatta ev yapımı ekmeklerinize, kurabiyelerinize katabilirsiniz. Bu sadece gözleriniz için değil, genel sağlığınız için de harika bir takviye olacaktır. Sindiriminizi destekleyecek, enerjinizi artıracak ve kendinizi daha dinç hissetmenizi sağlayacaktır. Dediğim gibi, bu tohumların her biri ayrı ayrı faydalıyken, bir araya geldiklerinde tam bir sinerji yaratırlar. Tıpkı bir orkestradaki farklı enstrümanların bir araya gelip muhteşem bir melodi oluşturması gibi. Bu tohumlar da göz sağlığınız için uyumlu bir güç birliği oluşturur. Unutmayın, küçük değişiklikler büyük farklar yaratabilir. Göz sağlığınız, tıpkı bedeninizin diğer kısımları gibi özen ister. Yıllardır size hizmet eden gözlerinize bu basit ama etkili yatırımı yapmak, onlara minnettar kalmak demektir. Bu küçük tohumları günlük beslenmenize dahil etmek, gözleriniz için yapabileceğiniz en kolay ve en etkili yatırımlardan biri.
Gözleriniz size ömür boyu hizmet etti ve şimdi onlara hak ettikleri bakımı geri verme zamanı. Her gün sadece birkaç dakika ayırarak daha net görmek, daha uzun süre bağımsız kalmak ve hayatın tüm renklerini tüm canlılığıyla deneyimlemek için harika bir adım atmış olacaksınız. Yaş almak, hayatın güzelliklerinden vazgeçmek anlamına gelmez, aksine daha bilinçli ve sağlıklı seçimlerle her yaşın tadını çıkarmak demektir. Gözleriniz pencerelerinizdir. Onları koruyarak dünyayı daha net görebilir, sevdiklerinizle anıları daha canlı yaşayabilir ve her anın keyfini doyasıya çıkarabilirsiniz. Bir ömür boyu bize sadakatle hizmet eden gözlerimize bu küçük iyiliği neden yapmayalım ki? Peki siz bu tohumlardan hangilerini kullanıyorsunuz? Ya da göz sağlığınız için başka hangi doğal yöntemleri uyguluyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Belki de birbirimizden öğreneceğimiz çok şey vardır. Sizin tecrübeleriniz başkalarına ilham verebilir. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabilir ve hep birlikte daha sağlıklı bir yaşama adım atabiliriz. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz. Sağlıklı ve ışıklı günler dilerim.